Elif Çelebi, Nilüfer Sarıdaş, Mamak Arama Kurtarma ekibinin iki kadın gönüllüsü. Hem belediyede çalışıyorlar hem de olası bir afet durumunda hayat kurtarmak için öncülük ediyorlar.
Makut ekibine gönüllü olarak katıldım. beş günlük bir saha çalışmamız var. Amacımız olası bir durumda bölgede bize ihtiyaç neyse vatanımıza, milletimize nasıl faydalı olabiliriz, insanlığa nasıl faydamız olursa bizler gönüllü olarak girdiğimiz için her ne pahasına olursa olsun sonuna kadar bunun arkasında duracağız ve elimizden ne geliyorsa insanlık için elimizi taşın altına koyacağız.
Bir bayan olarak ne yapabilirim? İnsanlara işte yardım amaçlı, psikolojik de olabilir, yardım dağıtımı da olabilir, çadır kurmada da. Geri planda halkımıza acılı bir durumda ne kadar yardımcı olabilmek amacıyla bu işe gönüllü olarak katıldım.
Mamak Belediyesi'nin yirmi bir gönüllü personelden oluşturduğu arama kurtarma timi Makut, eğitim çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. Yalnızca doğal afetlerde değil, günlük hayatta da karşılaşabilecek pek çok soruna müdahale edebilecek ekip, Ankara İl Afet Acil Durum Müdürlüğü'nde AFAD Gönüllülük Sistemi Saha Eğitim Programı kapsamında beş gün boyunca Destek AFAD Gönüllüsü eğitimi aldı. Elif Çelebi ve Nilüfer Sarıdaş da eğitim alan gönüllülerden. Bu kapsamda belediyenin farklı birim personellerinden oluşan Makut ekibine AFAD İl Koordinatörlüğü tarafından deprem başta olmak üzere doğal afetlere ve yangınlara karşı alınması gereken önlemlerle davranış biçimleri anlatıldı. Makut ekipleri arama kurtarma araç ve gereçlerinin kullanımıyla ilgili de bilgiler aldı.
Hatay'da, Maraş'ta bulunduk biz depremlerde. Biz burada çadır kurmayı bile bilmiyorduk daha önceden. Biz burada onu öğrendik. Nasıl yangına müdahale edilir onu da bilmiyorduk. Biz onu burada da öğrendik.